Ay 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 ay. Hepinize merhaba tekrardan. Vallahi bana dediniz ki şu sağ üst tarafta hani bakın 1000 dolar üzerinden 140 dolarımız kalmış diyor. 1000 dolarlık bir cüzdanımız var. Biz 1000 dolar taşıyabiliyoruz en fazla yanımızda. Yani bir wallet'ımız var. Wallet'ımızın en fazla taşıyabileceği miktar 1000 dolar. Az önce bir pompalı tüfek aldım. Pompalı tüfeği aldım. Şu an ekranınızda görmüş olduğunuz aha da bu pompalı tüfeği aldım. Şimdi YouTube'da baktığım kadarıyla biz şu an bu Amanaki Town, Aminaki Town'da, Amanaki, ha, Amanaki Town'un oradayız. Biz şuradayız. Amanaki Town burada. Bizim gitmemiz gereken yer şurası. Şu domuzcukların derilerinden eğer alırsak efendim o zaman 2000 liralık, 2000 dolarlık şey oluyormuş. Dediklerine göre ne derler? 2000 dolar yani yanımızda taşıyabiliyormuşuz. Ben de şimdi bunu yapmaya gideceğim. Hadi bakalım. Evet. Rehber bizden sorulur beyler. Türkiye'nin number one channel'ında anan. No, ah bir dakika beyler. Nereden gideceğim oğlum? Ananı. Dur lan, ne oluyor oğlum la burada? Aha anan ay. Ağaca çarptım amına. Bir dakika beyler, korkmayın, ben buradayım. Her şey yolunda bakayım. Evet anan. Ahı. Aha. Dur oğlum. Ay. Heh, tamam, şimdi buradan böyle gidiyoruz. Tamam, şimdi dur buraya arabayı bırakayım çünkü yakınlaştım. Ulan. Aha, garip garip sesler geliyor etraftan. Word word sesler geliyor. Neredeler acaba? Dur bakayım şimdi buralarda olması lazım işte. Dur bakayım şimdi bir gizli gizli bakalım şimdi, dur bakalım. Bakalım şimdi. Hii! Uuu, uuu, uuu. Çiya. Hadi. Çiya. Gel buraya. Şurada var. Aha, aha gel. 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 Tamam gel. Şimdi hemen kaçıyorum buradan. Dur kaçmıyorum. Bir dakika, kaçacağım kaçacağım. Ha, aldım. Gelmiyorlar değil mi buraya? Geliyorsunuz mu? Gelmeyin gelmeyin hadi. Ha neyse, ne diyor şimdi? Vallahi craft mraft bilmem ne dedi ama. Arkadaş bunlar da patır putur geliyor lan. Ben bunlarla mı uğraşacağım ya? Ha dur, arıyorlar. Ha, arıyorlar hala kekolar. Bir dakika bir gitsinler buradan da. Ne yapacağım, buraya mı döneceksiniz? Ha bir siz eksiktiniz ha. Dön oradan dön. Lan rehber yapıyoruz burada ya. Ha gittiler mi, gidiyorlar mı? Yok gitmezler bunlar. Çıldırtacaklar beni. Yok amına git koy. Yok gitmeyecekler, beni deli edecek bunlar böyle ha. Uğraştıracak beni pezemekler. Gel buraya. Tamam. Tamam. Şimdi bunu buradan hadi bakayım. Heh. Skin animal diyor. Tamam. Bunu da buradan cannot loot loot bilmem ne. Ne oldu şimdi? Şimdi 2000 dolar mı oldu? Crafting diyor. Şurada wallet var. Wallet. Bak yandı. Craft. Heh. Oldu mu? Simple wallet owned diyor. Dur bakayım şimdi. İşte 2000 dolar oldu. Tamam. İşte bu şekilde wallet'i arttırabiliyormuşuz. Tabii şimdi onu kullandığımız için bunu alabiliyoruz falan. Tamam. İşte bu şekilde yani. Hadi bakalım. Bay bay. Dur bakayım. Şunu da biraz okşayayım bakayım. Gel bakayım şöyle. Oh. Oh oh oh.